Endstone BBN Spor'u sunar.
Mutlu akşamlar efendim. Haftanın ilk iş gününde spordaki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Hemen başlayalım Galatasaray'ın gündemiyle. Galatasaray Süper Lig'in 11. haftasında konuk ettiği Gaziantep'i 2-0 mağlup etti. Sarı Kırmızılılar ezeli rakipleri Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kaybettiği haftada önemli bir galibiyete imza atmış oldu.
Süper Lig'de 11. hafta maçında Galatasaray Gaziantep'le kozlarını paylaştı. Sarı Kırmızılılar konuk ettiği Gaziantep'i 2-0 mağlup etti. Karşılaşmanın ilk yarısında Morutan'ın 45+3'te attığı golle Galatasaray ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Maçın ikinci yarısında 73'te Kerem Aktürkoğlu farkı 2'ye çıkarttı. Karşılaşmadan başka gol sesi çıkmayınca Aslan sahadan 2-0 galip ayrıldı. Ligin 11. haftasında oynanan Gaziantep maçında ilk yarının son anlarında attığı golle takımını 1-0 öne geçirmeyi başaran yıldız oyuncu kritik 3 puanın alınmasında büyük rol oynadı. Sarı Kırmızılılar ezeli rakipleri Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin kaybettiği haftada önemli bir galibiyet alarak lider Trabzonspor'la farkın açılmasına izin vermedi. Karşılaşmada Galatasaray'ın ilk golünü kaydeden Rumen futbolcu Morutansa Süper Lig'de bu sezon 3. kez ağları havalandırdı. Bu sonuçla 3 puanı kapan Cimbom puanını 20 yaptı. 12 puanda kalan Erol Bulut'un ekibinin ise galibiyet hasreti 3 maça çıktı.
Şimdi karşılaşma sonrasına götüreceğiz sizleri. Galatasaray Gaziantep maçının ardından Fatih Terim ve Erol Bulut açıklamalarda bulundu. Şimdi iki takımın teknik direktörünün yaptığı o açıklamalarla devam edelim.
Eskiye oranla seti biraz daha iyi oynadık ama ideale yakın oynamadık. Ancak bugün kaybettiğimiz topları çok çabuk kazandık. Özellikle ilk yarı. O da bize hücum üstünlüğü sağladı. Daha evvel de golü bulabilirdik. İki tane net %100 pozisyonumuz var. Oyunun her bölümünde aşağı yukarı pres yapmaya çalıştık. O ana kadar sahada çok da performansı yüksek değildi ama akıllı ve yetenek isteyen bir gol attı. İkinci yarı rakibin de özellikle tek hat yapacağını bildiğimiz için, yani arkada çok büyük bir alan bırakacaktı ki bıraktı. Marcao'suz oynadık.
Hiç de ağzımızı açmadık. İtiraz da etmedik kulüp olarak 8'ine. Ama bizim için nedenli gerek oyun kurmada gerek birebir mücadelelerde ve defans liderliğinde nedenli önemli oldu ortada. O yüzden inşallah bir daha öyle işler görmeyiz. Ama baktığımız zaman çok net pozisyon vermeyen de bir takımımız vardı özellikle ilk yarıda.
Tabii bizi bu üzdü. Maçın geneline baktığımızda kendi takım adına iyi bir performans gösterdiklerini söyleyebilirim. İstediğimiz gibi maça başladık. Sadece ilk yarının sonunda yediğimiz gol bizi üzdü. Daha doğal olarak ikinci yarıda daha önde oynamamız gerekiyordu. Baskı yapmamız gerekiyordu. Pozisyon aramamız gerekiyordu. Bunları da yakaladık ama maalesef gole çeviremedik. Yanlı tercihler kullandık. Rakip kale önünde. Ondan sonra 2-0'dan sonra tabii işimiz biraz daha zorlaştı. Ama futbolcularımın isteği ve arzusundan 2-1'i 2-2 yakalama şansımız vardı. Muhammed'in pozisyonu olsun, Diko'nun pozisyonu olsun değerlendirmiş olsaydık 1-1 yakalayabilseydik ve 2-1 yakalasaydık maç biraz daha belki beraberliğe de sonuçlanabilirdi. Ama sonuçta büyük takıma karşı oynuyorsunuz, kaliteli takıma karşı oynuyorsunuz. Bir standardı yok. En büyük sorunumuz o zaten ülkemizde. O yüzden hep konuşuluyor. Dünkü maç, Beşiktaş maçında gol verilmedi, offside çalındı. Bugün de offside olması gerekir.
Konyaspor'a 2-1 yenilen Fenerbahçe'de takımın en önemli 3 ismi sakatlandı. Ameliyat olan Altay Bayındır 3 ay sahalardan uzak kalacak. Fenerbahçe'ye sakatlardan kötü haber geldi. Konyaspor maçında omzundan sakatlanan kaleci Altay Bayındır ameliyat edildi. Genç file bekçisi 3 ay sahalardan uzak kalacak. 3 hafta sahalardan uzak kalması beklenen Gustavo'nun tedavisinin ardından 21 Kasım'da oynanacak Galatasaray derbisine yetişmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin bu sezonki en önemli oyuncusu Valencia'da Konyaspor maçında sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Ekvadorlu futbolcunun 13. haftadaki Galatasaray derbisine yetişme ihtimali de düşük gözüküyor. Vitor Pereira ile devam edelim. Fenerbahçe'ye büyük umutlarla ikinci kez gelen Vitor Pereira üst üste aldığı kötü sonuçlarla yönetim ve taraftarların hedefi oldu. Portekizli teknik adamın oynattığı sisteme eleştiriler gelmeye devam ediyor.
Şu anki fikrim ciddi gibi gözüken sakatlıklar. Bir kişi eksik oynadığımız bölümde de savaştık, denedik.
Fenerbahçe'de üst üste alınan kötü sonuçlar Vitor Pereira'nın Sarı lacivertli kulüpteki geleceğinin tartışılmasına yol açtı.
Portekizli teknik adamın ısrarla 3-4-2-1 sistemi üzerinde durması ve oyuncu değişikliklerinde verdiği kararlar futbol yönetim ve taraftarlar tarafından eleştiriliyor. Süper Lig'de çıktığı 11 maçta 6 galibiyet, 1 beraberlik ve 4 mağlubiyet yaşayan Sarı Lacivertli ekip hanesine 19 puan yazdırdı. Bu müsabakalarda 15 kez fileleri havalandıran Fenerbahçe, kalesinde ise 13 gol gördü. Süper Lig'de çıktığı maçların 5'inde puan kaybı yaşayan Fenerbahçe, 11. hafta sonunda namağlup lider Trabzonspor'un 8 puan gerisinde yer aldı.
Benim buraya geldiğimden beri gördüğüm en kötü ilk yarıydı. Çünkü hiçbir reaksiyon gösteremedi takım.
Sarı lacivertliler puan kaybı yaşadığı müsabakalarda Demir Grup Sivasspor'la berabere kalırken, Medipol Başakşehir, Trabzonspor, Aytemiz Alanyaspor ve İttifak Holding Konyaspor'a mağlup oldu.
Süper Lig'de 11. haftanın son maçlarında Başakşehir sahasında Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Hemen detayları sizlerle paylaşalım. Takımın başına Emre Belözoğlu'nun gelmesiyle beraber çıkışa geçen Beşiktaş'ın ardından Antalyaspor'u da mağlup eden Medipol Başakşehir, Adana Demirspor'u da yenerek serisini sürdürmek istiyor. Emre Belözoğlu bu karşılaşmayı da kazanarak üst üste 3. galibiyetini bekliyor. Ligde iki maçtır kazanamayan Adana Demirspor ise deplasmanda sahadan galip ayrılarak ligdeki kötü gidişe dur demek istiyor. Arda kardeşlerin yöneteceği maç saat 20'de başlayacak ve 11. haftanın da kapanış maçı olacak. Bu arada bu akşam bir diğer karşılaşmada Giresunspor, Fraport Tav Antalyaspor arasında oynanacak. Son iki maçında 6 puan alan ve çıkışa geçen Konyaspor'da yüzler gülüyor. Yeşil Beyazlar 12. haftada deplasmanda oynanacak Göztepe maçı hazırlıklarına yarın başlayacak.
Lig tarihinin en başarılı dönemini geçiren Konyaspor hem sergilediği futbol hem de topladığı puanlarla dikkat çekmeye devam ediyor. Son iki hafta iç sahada oynadığı maçlarda önce Kayserispor'u ardındansa Fenerbahçe'yi deviren Konyaspor gözünü daha yükseğe dikti. Ligin 12. haftasında deplasmanda Göztepe ile karşılaşacak Yeşil Beyazlılar zorlu deplasmandan da galibiyetle dönerek seriyi 3 maça çıkartmak ve zirveye bir adım daha yaklaşmak istiyor. 11 haftası geride kalan sezonda 5 galibiyet, 5 beraberlik elde eden Konyaspor tek yenilgi aldı. Namağlup Trabzonspor'un ardından ligin en az yenilen ekibi olan Konyaspor 20 puana ulaşarak zirve takımlarını zorlamaya başladı.
27 puanla liderlik koltuğunda oturan Trabzonspor'u tehdit etmeye başlayan Konyaspor'un ligin ikincisiyle aradaki puan farkı ise sadece 3. Konyaspor seri galibiyetlerini sürdürerek zirve mücadelesine dahil olmak istiyor. Fenerbahçe maçının ardından izne ayrılan yeşil beyazlı futbolcular öğle saatlerinde Kayacık tesislerinde toplanacak ve teknik direktör İlhan Palut yönetiminde Göztepe maçının hazırlıklarına başlayacak.
Spordaki gelişmeleri aktardık efendim. Yarın yine aynı saatte saatler 19.15'i gösterdiğinde spordaki gelişmelerle bir kez daha karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Enstone BBN Spor'u sundu.